Bugün eski iş yerimden çağırdılar.
Tehlike bile gelmedi.
Öyle mi?
Evet.
Serdar Aziz.
İşe dönmemi istedi patron.
Şamil.
Ben öyle patronun.
Ne dedin?
Sivili'nin yokluğunda Serdar Aziz ve Şamil.
İyi dedim. Yani memnundun sen o iş yerinden ya.
Bursaspor dörtlü savunmasının ortasındaki ikili değerli izleyenler.
Ya bana kalsa çalışmayacaksın da.
Petrovic.
Patron kaza geçirmiş.
Mervan sol kanatta top aldı. Orada müdahale Ozan Tufan'dan, top dışarı çıkıyor ve taç.
Gençler Birliği önde topu durmakta zorlanıyor. O yüzden de biraz baskıla başladı Bursaspor. Özellikle Hleb ön plan çıkması lazım.
Aa duydum duydum.
Nereden duydun?
Topa daha çok sahip olması lazım.
Geçmiş olsuna çağırdım.
Patronu geçmiş olsun mu çağırdın?
Orada top yan çizgiden çıkmış gibi göründü ama
Ya Nazlı bu adam seni işten kovmadı mı ya? Ayağına mı gideydi?
Yani senin patronun kazasıyla hiç alakan yok mu?
çizgiden oyun alanı terk etti ve Bursaspor kale bekçisi Harun Tekin taç vuruşunu kullanıyor değerli izleyenler.
Ya bak elimi sürdüysem şu hazırladığın nimeti yemek nasip olmasın. Civcivi anlatmış. Ofisten çıkarken Bismillah ayağa sen bunun bir takıl. Ta baştan sona kadar kafa üstü git adam merdivenden aşağı.
Peki ofisin çıkışında öyle bismillah tepe taklak aşağı düşecek merdiven yok.
Yok mu? Bilmiyorum yani. Sonra da anlattığına göre karşıdan karşıya geçerken araba sen buna bir çarp, şanssız adam kardeşim.
Peki karşıdan karşıya niye geçiyor? Arabası garajda, garaj ofisin arkasında filan.
Allah Allah, ahiret sualleri sorup durma, ben ne bileyim. Hem sonra bu adam seyretmemiş mi Bay Yanlış'la Doğru Ahmet'i hiç? Biz oradan öğrendik. Yani önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakmayı. Rahmetli Erol Günaydın öyle güzel anlatmıştı ki hepimiz sular seller ezbere biliyoruz artık. Ben çok severim onu biliyor musun? Mesela ben her şeyini seyretmişimdir onun. Hii, dolmalara bak. Sen mi yaptın bunu?
Neyse. Oraya dönmeyeceğim zaten. Ayrıca karınla da konuyu uzatmanın alemi yok.
Bak bu doğru işte. Yani bir süre çalışmama. Öyle ya. Yani oğlan bir doğsun, ele gelsin değil mi? Sonrasına bakarız.
Yo, ben çalışacağım. Bir sürü yerde başvuru yaptım.
Nazlı Allah aşkına benim canımı sıkacak bir yere başlama da sonra benim elimden bir kaza maza çıkmasın.
Ya canın sıkılınca da o kadar tatlı oluyorsun ki. Bak mesela şu an. Böyle bir şey anlatmak istiyorsun, anlatamıyorsun da. Böyle o zaman iyice bu yanakların böyle şişiyor. Tombik bir şey oluyorsun. Ben de seni o zaman daha çok seviyorum. Oh!
Nazlı bir şey soracağım.
Hı.
Allah aşkına doğru cevap ver. Ben şişko muyum?
Sen şişko değilsin, çok tatlısın.
Sensin tatlı. Şöbiyet soyu.